Okul servisleri için kara kutu, fotoğraf çekebilen gözlükler, sahte imzaları ayırt edebilen cihazlar. Teknolojideki yenilikler hız kesmiyor sevgili seyirciler. Güvenlik ve telekomünikasyon araçlarını birleştiren yeni nesil cihazlar İstanbul'da görücüye çıktı.
Çocuğunu okula servisle gönderen ailelerin endişelerini teknolojideki yenilikler giderecek. Aracın içini, şoförün aracı nasıl kullandığını, servisin nerede olduğunu bu cihazlarla görmek mümkün.
Araçlar için kara kutu kayıt cihazı çift yönlü kayıt özelliğine sahip. Hem araç içinde olanları 170 derecelik bir açıyla kaydediyor. 120 derece ön cam görüntüsüyle de şoförün nasıl araç kullandığını kaydediyor. Araç başı cihazın 650 lira artı KDV'lik bir maliyeti var.
İstanbul'da açılan fuarda sadece görüntülü araç kontrol sistemleri yok.
Evet gördüğünüz bizdeki kamera profesyonel amaçla üretilmiş bir kamera. Bu bilgisayar ekranında bizim görüntümüzü sağlayan şu kameralarsa güvenlik amacıyla oluşturulmuş kameralar. Bunları herhangi bir aracın üzerine monte ettiğiniz zaman buradan aldığınız görüntüleri internet bağlantısıyla bir Wi-Fi bağlantısıyla istediğiniz merkeze iletebilirsiniz.
Dedektifler ya da kendini dedektif gibi hissedenler için de cihazlar var.
Bununla çekim yapıyoruz. Bunun üzerinde bir hafıza e, kart yuvası var. Buraya hafıza kartı takıldığı zaman kayıt düğmesine bastığımızda e, çekmek istediğimiz yeri görüntüsünü ve ses kaydını içine e, yapar. Bilgisayar ortamında da bunları kullanabiliriz.
Bir imzanın sahte olup olmadığını mikroskopik cihazla ayırt etmek mümkün.
Bunun e, kullanıldığı yerler sahte imza tespiti, kağıt üzerindeki dokuları gösterdiği için dokunun üzerinde silinti kazıntı olup olmadığı, imzanın fotokopi e, çoğaltma baskı yöntemleriyle çoğaltılıp çoğaltılmadığı konularında bize yardımcı olur.
Fuarda arama kurtarma için de geliştirilen araç ve gereçler de var. İşte depremde enkaz altında kalanlara ulaşmak için tasarlanmış bir cihaz.
Gördüğünüz gibi buradaki kameradan gelen görüntü hem operatörün gözlüğüne hem de LCD ekrana yansıyor.
Fuarda yangın ekipmanları da yer alıyor.
Ekonomi.